Yine toplumun içindesiniz. Ee, sizi biz yine başkan olarak görüyoruz. Neler söylersin Musa abi?
Sağ ol, teşekkür ederim Nart Ajans. E, hizmetlerinizden dolayı size teşekkür ediyorum. Tabii şimdi böyle mutlu günde e, iyi dostlarla, iyi başkanlarla birlikte olmak, e, onların yanında olmak da bizlerle birlikte olmalı, birlikte, bizlerle birlikte olduklarını görmek daha kıvanç. Başkanım e, yıllardır e, bizim Nartlan'ın on yıl önce beraber göreve gelmiştik. on yıldır Nartlanı Toy Günü'nde her sene gelir, her türlü desteği Odunpazarı Belediyesi olarak Karaçay-Malkar halkımıza vermiştir kendilerine. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Kazım Başkan e, bu tür etkinliklerde, kültür etkinliklerinde biz aynı kaderi paylaştığımız halktan da geldiği için bizim de aynı şeyimizi de bilir, kaderimizi de bilir.
Evet.
Onun e, onu bildiği için de özellikle bu Kafkas halklarının etkinliklerinde hiç bizi yalnız bırakmadı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda e, Eskişehir Karaçay-Malkar Derneği olarak e, yıllar önce temellerini attığımız e, Türkiye Karaçay-Malkar Dernekleri Federasyonu'nu da kurduk biliyorsunuz.
Evet.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Bugün e, Kazım Başkan'la benim aramızda da oturan da Hüsamettin Korkmaz abimiz de bizim Kuzey Kafkas Karaçay Malkarlar Türkiye Karaçay Malkar Dernekleri Federasyon Başkanımız Hüsamettin abi de aramızda. Ona da çok teşekkür ediyorum katıldığı için. Az sonra o da konuşmalarını yapacaktır inşallah. İnşallah. Bu sene yirmi yedincisini yapıyoruz. Evet. Biz elli kişiyle başlamıştık. Her sene üç, iki yüz, üç bin, dört bin falan derken şu an dört binden fazla insan toplanıyor. Uluslararası festival artık bunda geri dönüşü de yok. Artık her sene daha da büyük, daha da büyük katkılarla belediyelerimizde, federasyonumuzun da büyük katkılarıyla inşallah daha büyük işler yapacağız diye tahmin ediyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlerin de hizmetlerinizden dolayı Nart Ajans'a da. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sağ ol Musa abi. Teşekkürler.